Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün korkularımızla ilgili konuşacağız bir parça. Sylvia Abraham'ın Tarot Nasıl Bakılır adlı kitabında korkularla yüzleşmekle ilgili bir açılım var. 11 kartlık bir açılım. Açılıma başlamadan önce, yani kaydı başlatmadan önce desteği karıştırdım ve bir kart çektim. Yani bütün alanın genel enerjisi için. Devamındaysa melek destesinden bir kart çektim. Açılımın en sonunda bu iki kartı tüm çektiğim kartların genel enerjisi altında yorumlayacağım. Yani bize bir genişlik versin, ferahlık versin, yol göstersin diye niyet ederek çektim. Korkularımızla ilgili, korkularımızın içinden geçebilmek, onları kabul edebilmek, bize anlatmaya çalıştığı şeyleri fark edebilmekle ilgili bir açılım yapacağım bugün. Korku aslında bir miktar bizi koruyan da bir şey değil mi? Yani bir atasözü var, korkanın annesi ağlamamış diye. Ama tabii öyle olmuyor değil mi? Bazen o korkularımız bizi çok sıkıştırıyor. Hareket etmemizi, eylem almamızı engelliyor. Bakalım ne diyecek? Açılımın geometrisi şöyle arkadaşlar. 1, 2, 3 çekiyorum. Tekrar başa dönüyorum. 4, 5, 6. Tekrar başa dönüyorum. 7, 8, 9 çekiyorum. Yani burada böyle iki yol oluştu ya, gördünüz mü? Bu iki yolun ortasına da gene yanlış koymayayım. 10 ve 11 olarak tekrar çekiyorum. Şimdi dikkat ettiyseniz önce sağ tarafa koydum, sonra sol tarafa koydum. Her zaman böyle yapılır açılımlarda. Yani bir geometri tasarladığınız zaman şuna dikkat etmeniz lazım. Kartları koyma şekliniz burada da öyle mesela, değil mi? Hep sağdan sola doğru olur. Neden? Çünkü enerjinin dönüş yönü öyledir. Yani ona uyumlu hale getirebilmek için, o sistemin enerjilerini arkamıza alabilmek için iyi yorumcular hep böyle yaparlar. Şimdi deste altı kartı adalet de geldi. Demek ki güvendeyiz. Demek ki aslında o kadar da korkmamızı gerektirecek bir şey yok. Bana ilk gelen mesaj bu oldu. Şimdi birinci kartın bana söylediği şey, neden korkuyorum? Bunu söylesin. Eylem almaktan korkuyorum. Harekete geçmekten, tutkularımın peşinden gitmekten korkuyorum. Demek ki güvende olmak istiyorum. Risk almaktan hoşlanmıyorum. Ya kaybedersem, ya en iyisini yapamazsam, ya mükemmel olmazsa, bazılarımızın alanında bir parça mükemmelliyetçilik de çalışıyor olabilir.
Şimdi ikinci soru, güvenliğim tehlikede mi? Hayır, güvenliğiniz tehlikede değil. Kupa 10'la geldi. Evli olanlar için, ilişkisi olanlar için, kurduğu hayatın içinde bundan razı ve mutlu olan dostlar için hiçbir tehlike yok. Hatta 1 ve 0 sayılarının yan yana gelmiş olması sonsuz olasılıkları da alanda açar, değil mi? Hani çok daha güzel şeyler yaşayacağınız, kendinizi çok daha güvende hissedeceğiniz bir sürece yaklaşıyor da olabilirsiniz. Şimdi üçüncü kart, bana yardım edebilecek biri var mı? Şimdi burada iki as geldi. Şimdi her bir kartı tek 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 yorumladım. Sonra üçünü de birden yorumlayacağım. Tamam mı? Bu hani tekrar tekrar bu alanda dönmekle ilgili, bilgiyi almakla ilgili bir şeydi. Daha önce de söylemiştim ama eğer kaçırdıysanız tekrar söylüyorum. Yani siz zaten son derece zeki bir insansınız. Eğer harekete geçmekten korkmazsanız yapabileceğinizi biliyorsunuz. O yolun önünüzde açılacağını biliyorsunuz. Ama sizin için zor bir şey. Yani birinden yardım istemek, buna ihtiyacım var, bana yardım et demek o kadar da kolay bir şey değil. Ama iki tane asın gelmiş olması bir miktar kendinizi kandırdığınız anlamına da gelebilir. Hatta geliyor. Yaşamda hiç kimse tek başına başaramaz. Birbirimize ihtiyacımız var. Biz olmaya ihtiyacımız var. Bunu belki kendinize sevgiyle hatırlatmayı seçebilirsiniz. Bu sizin için çok zor. Yani birine şuyum yok ya da benim için bunu yap demek, birinden bir şey istemek, bu arkadaki karlı dağları ve kılıcın o keskin halini görüyorum. Çok zor bir şey. Acaba vermek sizin için kolay da almak zor mu? Ve neden bu böyle? Bunu belki kendinize sorabilirsiniz. Bu kart korkularım işle ilgili mi? Hayır, daha çok aradığımı bulamamakla ilgili. Yani duygularımla ilgili. Bir şeye başlamak, onun sonunu getirmek, en iyisini yapamamak ve en iyisini yapmaya cesaret ettiğimde bir şeyin içeride eksik kaldığını görmekle ilgili. Dolayısıyla siz çok büyük bir ihtimalle alanınıza, yani evinize, barkınıza, hayatınıza çok zor alıyor olabilirsiniz insanları. Sadece her şeyin mükemmel olmasından değil, duygusal olarak o insanların hikayenin sonunda sizi bırakıp gitmesinden de korkuyor olabilirsiniz. Şimdi bu kartın sorusu şu: korkularım cinsellik veya kişiliğimin zedelenmesiyle mi ilgili?
Beni anlamazlarsa diye korkuyorsunuz. Hani o dışarıdan bakıldığında çok sert, çok iradede, çok mutlu, istediği her şeyi yapan, yapabilecek güçte bir insan gibi duruyor olabilirsiniz. Ama içeride çok küçük bir çocuk var ve o kabuğun altında o çocuğu ya anlamazlarsa ve ya terk edilirsem diye bir korku çalıştırıyor olabilirsiniz. Korkularım sağlık sorunlarına neden olabilecek boyutta mı? Hayır, çünkü burada çok dışarıya belli etmediğiniz, kendi içinizde saklı tuttuğunuz, üstüne örttüğünüz korkularınız olabilir. Dolayısıyla her şey yolunda. Siz güzel yemekler yemeyi, keyifli yerlere gitmeyi bilen, seven, bu enerjileri hayatına indirmeyi başaran bir insan olabilirsiniz çok büyük bir ihtimalle. Korkularım diğer insanları da ilgilendiriyor mu? Yani kendinizi bir parça, hatta bir parçadan biraz daha fazla önemsiyor olabilirsiniz. Tamamen kendinizle ilgili. Yani ya ben zarar görürsem, ya duygularım incinirse, ya mükemmel olmazsa gibi kendi o özbenlik alanınızın zedelenmesi, egonuzun incinmesiyle ilgili korkularınız olabilir. Niçin kendimi bir kurban gibi hissediyorum? Çünkü her şey mükemmel olsun diye çok fazla çalışıyor olabilirsiniz. Bu kadar çok çalıştığınız için de yaşayacak vaktiniz, tad alacak, keyif alacak vaktiniz kalmıyor olabilir. Bu yüzden kendinizi bir kurban gibi, yaşamın içinde bir yaşam ustası gibi değil de bir çırak gibi hissediyor olabilirsiniz. Şimdi bu kartın yeri neresi? Korkularım kendime güvensizlikten veya yetersizlik duygumdan mı kaynaklanıyor? Hayır, kendinize güvensizliğinizden ya da yetersizlik duygunuzdan kaynaklanmıyor. Aksine siz içine girdiğiniz ortamlarda bir yıldız gibi parlayan, kendini gösterebilen, bulunduğunuz grupla uyumlanabilen, onlarla ahenk içinde sohbet edebilen, eylem alabilen, parlak bir yıldız gibisiniz. Yani bu çok güzel bir şey. Bununla da ilgili değil. Peki korkularımdan kurtulmak için ne gibi değişiklikler yapmam gerekiyor? Olanı sevebilir misiniz? Olanı sevmeniz mümkün mü? Yani burada her zaman her şey sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Dört dörtlük de olmayabilir.
Ama şöyle olmasını istiyorum ve benim beklentim bu deyip kalbinizi kapatmak yerine size sunulana, o an önünüzde hali hazırda olana sevebilir misiniz? Onu kabul edebilir misiniz? Bunu söyledi Kupa 4 bize. Sonuç ne olacak? Kupa asıyla geldi ve 3 tane as kendini gösterdi. Bu çok güzel bir şey çünkü bir başarıyı anlatır. Şu anda enerjisel olarak alanınızda aktif olarak tuttuğunuz korkunuz her neyse buradan sükunetle, dinginlikle, ferahlıkla geçeceksiniz. Bu sizin aşamayacağınız bir şey değil dedi kupa ası. Zaten 3 tane ası da görüyor olmamız sistem tarafından desteklendiğinizi bize söyledi. Bakalım melekler ne dedi? Güvenilir rehberlik ve şeytan çıktı. Bu şeytan kartının üstüne bir şey daha çekeceğim. Çünkü sonuç kartı kupası gelmişti. Ya yapamazsam diye korkuyorsanız gerekli donanıma sahipsiniz. Böyle bir yeterliliğiniz var sizin. Yapabilirsiniz. Korktuğunuz şeylerle yüzleşebilir, bunun içinden geçebilir. Olanı sevmek için kendinize izin verebilirsiniz. Gelen tılsım 9 bunun mümkün olduğunu bize söyledi. Melek destesi de güvenilir rehberlik dedi. Dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. Bu fikir doğru ve güvenli. Yolun her aşamasında yanında olduğumuzu bilerek onunla güven içinde ilerleyebilirsin. İste ve bu fikirlerle ilgili ihtiyaç duyduğun her şeyde desteğimizi almaya açık ol dedi. Bugünün kartları böyle geldi. Dilerim hoşunuza gitmiştir. Dilerim izlerken eğlenmişsinizdir. Bir süredir söylüyorum, gene tekrar edeyim. Bir daha söylemekte sakınca yok. Bir web sitesi kurduk arkadaşlar. www.noktayayolculuk.com. Eğer dilerseniz siteyi ziyaret etmeniz, siteye üye olmanız ve eğer beğendiyseniz bu videonun altına küçük bir emoji bırakıp kanalı takip almanız beni çok mutlu eder. Aşkla ve ışıkla. Namaste.